iki bin yirmi üç yılında da Nevşehir Devlet Hastanesi olarak ilin en büyük hastanesi e, olmamız nedeniyle halkımızın sağlık hizmetlerinin karşılanmasında lokomotif olarak e, çalışmaya devam ettik. E, elimizdeki rakamlar hastanemizin ürettiği hizmet kapasitesinin iki bin yirmi iki yılına göre e, pek çok alanda yüzde yirminin üzerinde artış gösterdiğini e, göstermektedir. iki bin yirmi iki yılında bir milyon iki yüz bin hastaya hizmet verirken iki bin yirmi üç yılında bir milyon dört yüz bin civarında hastamıza sağlık hizmeti sunduk. otuz beş bin büyüklü küçüklü cerrahi işlem gerçekleştirdik. Yaklaşık otuz bin hastamızı yataklı servislerde yatırarak tedavi ettik. iki bin civarında doğum gerçekleştirdik. beş yüz yedi bin görüntüleme işlemi hastanemizde gerçekleştirildi. iki bin beş yüz civarında hastamıza koroner anjiyografi işlemini yaptık. Ee, yaklaşık üç bin civarında hastamız da yatarak ve ayaktan fizik tedavi hizmeti aldı. E, tüm hizmet alanlarında bir e, hizmet artışı söz konusu. E, bunun temel nedenlerinden bir tanesi polikliniklerimizde hizmet veren hekim sayımızdaki artış. Özellikle beyaz reformdan sonra hekim arkadaşların hastanemizden ayrılma oranlarındaki azalma ve özel hastanelerden tekrar hastanemize dönüşlerin artmasıyla poliklinik hizmeti sunan, işte cerrahi işlem gerçekleştiren hekim sayımızdaki artışlar hasta sayılarımızda da artışa neden oldu. Bunu da hep birlikte iki bin yirmi üç yılında gördük. iki bin yirmi dört yılında bu rakamların çok daha e, yüksek olacağını tahmin ediyoruz. E, elde ettiğimiz başarılardan bir tanesi de il dışına yaptığımız sevklerdeki azalma. E, geçtiğimiz yıllarda bin iki yüz bin üç yüz civarı hastayı acil servisten ambulans ile il dışındaki hastanelere sevk etmek durumunda kalırken iki bin yirmi üç yılında bu rakamın çok azaldığını, dört yüz elli beş yüz gibi küçük bir banda gerilediğini görmekteyiz. Hedefimiz hiçbir hastamızı acil servisten sevk etmeden acil müdahalesini hastanemizde yapmak ve tedavisini burada sonlandırmaktır.